Türkiye'nin ve Afrika'nın iş adamları ve iş kadınları bir araya getirecek. Türkiye Afrika İhracatçılar İşbirliği lansmanı dört Eylül Pazartesi günü İstanbul'da gerçekleşecek. Türk ve Afrikalı iş insanlar bir araya gelecek. Türkiye Afrika İhracatçılar lansmanı dört Eylül'de düzenlenecek. Türkiye Afrika İhracatçılar İşbirliği lansmanı İstanbul'da gerçekleşecek. Lansmanın amacı ise sistemi daha detaylandırıp Afrika kıtasında firmaların farkındalığını arttırmak.
Bu sistemi daha detaylandırıp Afrika kıtasında firmalarımızın farkındalığını arttırmak. Nasıl Afrika ihracatı yapacaklarıyla alakalı süreçlerini anlatmak.
Türkiye ile Afrika arasındaki ihracat gitgide daha da önem kazandı.
Bizim buradan ekipleri gidecek, saha çalışmalarımızı başlatacağız. Artı e, sistemimize yüklediğimiz ürünlerin reklam çalışmalarını başlatacağız. Artı alıcı delegasyonları gelecek. Bunların organizasyonunu başlatacağız. Yani açıkçası yoğun bir süreç bizi bekliyor.
Lansmanda tüm dünyada hedef pazar haline gelen Afrika'nın güçlü ve güvenilir iş adamları ve iş kadınlarıyla ikili görüşme fırsatı yakalanacak. E-ihracat sayesinde sınırların kaldırılmasının hedeflendiği lansman töreninde yeni nesil ihracat sistemi de tanıtılacak.